Evet, gördüğünüz gibi caminin duvarı kaldırılmış. Bir demir var. Gene de kaldırılmış görüntüsü veriyor. Buraya bir havuz yapılmış. Orada Karpuz Çeşmesi. Aslında Çinili Çeşme, Karpuz Çeşmesi meşhur çeşme daha ileride. Burası daha geniş bir alan olmuş. Mermerler döşenmiş. Burada Karaca mağazası. Gerçekten güzel bir mağaza. Akşam saat 10 civarı. Şehir ayakta sayılır. Sakin değil. Evet, Mimar Sinan Camisi. Mimar Sinan eserlerinden ama küçük bir eser tabii ki. O büyük mimarın akılda kalan eserlerinden değil. Şurada meşhur bir salepçi var. Gülnaz Salep Boza. Gerçekten hakiki salep. Bu genelde yemek çekimi için Isparta'ya gelen YouTuber'ların uğradığı bir yer. Bir adres. Şurada ücretsiz bir tuvalet var. Isparta Belediyesi'ne ait. Evet, sokak kahvesi. Salep Boza. Oraya da çekelim. Kapatalım yayınımızı. Evet, Antepoğulları baklava. Evet, Salep Boza. Gördüğünüz gibi. Kışı bekliyor artık. Yazın açmıyor demek ki. Dükkan kendinin olsa gerek. Yazın dondurma işine girmemiş demek ki. Evet, şurada bayrağımız. Burası da Isparta Belediyesi tarafından oturaklar yenilenmiş. Bir park, küçük bir park. Karşıdaki işletme masalarını da koymuş. Gördüğünüz gibi. Evet. <coughs> Demode dondurma ve Medo dondurma pardon. Sırsak çikolata şekerleme. Evet. Bitirelim bu yayını da.